Çocuklarım okuyorlar ve üniversite sınavına hazırlanıyorlar. Onlar için özellik sarı kantaron Ormus Gold kullanıyorlar. Çok şükür başarılılar. Artı derslere daha iyiler. Notlar yükseldi. Allah razı olsun. Özellik. Ha, özellik sarı kantaron Ormus Gold kullanmış. Maşallah, inşallah. Evet, biraz önce bahsetmiştim. Sarı kantron, özellik Ormus Gold. Ormus Gold beyni temizliyor. Sarı kantron hormonların kalitesini artırıyor. Özellik, ben bunu Ayko Plus diye üretmiştim ilk zamanlar. on yıl önce. İki Türk ilim adamı. Biri Ege Üniversitesi'nde profesör doktor, diğeri de kimyager. Adamlar çalışmışlar, çalışmışlar, ürün üretmişler okuldaki çocuklar için. Fuarda karşılaştık. Dedim ki biz bitkisel ürünlerimiz var. Onların tanıtım için geldik. Siz niye geldiniz? Dediler ki bizde ekstraktımız var. Ekstrakt tamam, iyi, güzel. Başka ne var? Ayko Plus diye bir ürünümüz var. Ne işe yarıyor? İşte okul çağındaki çocukların zekasını geliştiriyor, konuya odaklandırıyor vesaire vesaire. Formül, e peki dedim, siz bunu nasıl satacaksınız? Bir de bu ürün, ürün yoksa böyle bir ürün satamaz. Aslında biz bunu satmayı istiyoruz. Patent hakkı. Tamam, bana satın. Kaç para? on bin lira. Al sen on bin lira ver bana. <laughs> Aldım. Ayko Plus için on bin lira ödedim. Fakat bakanlık mı onay vermedi. Niye? Ayko Plus gavurca. İngiliz istediği isimle çıkartıyor mu? Çıkartıyor Türkiye'de. Fransız, Alman, Yunan, Ermeni, Çinli falan filan. Türk, Türk sen yok. Sana izin yok. Sen Ayko Plus ismini kullanamazsın. Ne kullanırsın? Özellik diye çıkarabilirsin. İyi, hadi özellik diye çıkardık. Geliştirdik, değiştirdik, dönüştürdük. Daha etkili hale getirdik. Ne diyor vatandaş? Okula giden çocuklarım özellik sarı kantaron Ormus Gold kullanıyorlar. Derslerinde başarı oranı çok yükseldi. Elhamdülillah. Notlar iyidir. Maşallah. Gökçek var, sorun yok.